Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Tam adını ben bilmiyorum ama böyle taş kağıt makas yapacağız.
Şimdi arkadaşlar şimdi taş kağıt makas yapacağız. Yenilen karşıya koşup gelecek buraya. Burada olan kişi de yiyecek. Bu arada içinde sular, sularımız da dahil.
Ama tek sıkıntı, biz normalde videoyu almıştık. Ama sonradan benim aklıma şöyle bir baktım. Meğersem çekmemişiz.
Bak bir sürü iki tane çitoz almıştık. Bir tane de kek almıştık.
Şöyle bak kek bitirdik.
Hatta size göstereyim, şu yanda bir şey var. Çöp var bakın.
Aa,
Onun içinde iki tane şey var. Birisi kek işte, yeni olan keklerden bir tanesi. Bir tanesi de de çitoz.
bir tane.
İki tane.
Ben dedim.
Huri dedi ki video niye çekmiyoruz? Benim kafama bir donk etti. Bir donk et. Ama artık başlasak iyi olur.
Şöyle durduralım.
Ama birisinin koştuğunu nasıl göreceğiz? Bu yüzden şöyle yapalım. Ver bana kamerayı. Ha torsa diyor.
O düşerse var ya çok kötü olur.
Arkadaşlar şuradaki gördüğünüz masa var ya, masaya kadar koşuluyor.
Ay.
Hadi hadi taş kağıt makas. Aşkım. Çok tatlısın sen. Gel hadi hadi.
Hadi başlıyoruz. <laughs> Geç şöyle.
Gel. Hadi. Hı, hı, ne? Hayır. Bırak.
Ay ben neden düşünüyorum ya?
Gel.
Gel. Arkadaşlar çok geç hadi geç. Dur. Erdim ben.
Aldım.
Geç.
Arkadaşlar burada da bekleyebiliyoruz. Ama uzun süre. Geldim hadi bırak. Bırakıyorsun. Yürü.
Diyorum.
Ha.
Beklerim. Sen de beklemek var. Gel bırak bırak.
Arkadaşlar yukarıda işim çünkü oraya yaz.
Hemen.
Hadi hadi.
Hayır. Geç. Hayır.
Ya, ya.
Ya. Ya. Ya. Dur. Hayır.
Sen bir koşuşta yoruldun. Hadi canım, hadi.
Bitirmiş ya. Ay.
Bir dakika. Hadi.
Ya dört kere yapıyor.
Hayır.
Ya Ya dört kere yapıyor ya.
Hayır, hayır. Hayır.
Yürü.
Hem geldim bırakıyorsun. Geldim bırak. Ben de yapacağım öyle. Bana ne?
Hı.
Hadi. Geldim. Hadi canım hadi. Bas gaza işte bas.
Geldim. Bundan geldim.
Susadım ben. Hadi.
Ama artık koşacağız. Bu durma reklam olmasın ya. Koşalım biraz. Hem hem kilo da verir. <laughs> Hem hiç kilo almayız. Hem yiyip koyarız.
Hadi. Hadi canım hadi bas gaza.
<laughs> Çıktı dışarı. Yürü.
Geldim.
Ya bak ta ta bak buradan geldim diyorsun.
Gel. E sen de öyle dedin.
Ama buraya gelmen gerekiyor. Geldim dese bile ben devam et. Hadi.
Hadi canım. Biraz su içeceğim.
O daha geliyor. Ben yedim.
Geldim. Yoruldum. <laughs>
Hadi. Yallah.
Bu hala.
Arkadaşlar size seviyorum. Görüşürüz. Kanalıma like atmayı da unutmayın. Bye.
Bak, like.